Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma videoya hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz üzere ben 7.30'da kalktım. Bu sefer bayağı erken kalktım. Çok iyi benim için. Ve dün size ne yaptıklarımdan anlatacağım. Dün ben kalktım. Böyle bayağı geç kalktım. Sonra arkadaşımla buluşacaktım zaten. Ders çalışmayı planlıyorduk. Gittim. Kütüphaneye gittim. Kütüphanede ne yaptım da size gösterdim. Ondan sonrasında bugün normalde de kütüphaneye gidecektim ama evde işlerim çıktığı için gidemiyorum. Şimdi o yüzden evde çalışacağım. Sabahtan bazı işlerimi halledeceğim. Şimdi şöyle kahvemi aldım. Dün zaten kahveyi içememiştim. Onu aldım. AYT kimya çalışacağım. AYT kimya çalışacağım. Bilgisayardan konu anlatımı açacağım. Tabletten notlarımı tutacağım. Öyle bir şey planlıyorum şu anda. Ondan sonra daha kolay gibi geliyor bana bilgisayardan çalışmak. Çünkü tablette daha kolay aslında not tutmak açısından ama tablette kapattığınız zaman, yani şöyle bir şey diyeyim, bilgisayarınızı kapattığınız zaman yani böyle yazı yazmaya çalışıyorsunuz ya, bir yere daldığınız zaman hemen kapanıyor, yani öyle bir sıkıntı var. Ama bilgisayarda öyle bir sıkıntı değil. Bilgisayarda çok kapanmıyor, öyle bir sıkıntı var. Tamam. Şöyle AYT kimya çalışacağım. AYT biyoloji çalışacağım. AYT biyoloji, AYT kimya, AYT fiziği bu hafta ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü bu hafta Allah tatilinin son haftası, ikinci dönemi AYT'yi en azından 11. sınıfı bitirmek için uğraşacağım. Ki mat gibi de denemeleri çözmek kalsın. Çünkü mat gibi şey planlıyorum. Çünkü bol bol deneme çalışacağım. Bol bol deneme çalışacağım. Şöyle an itibariyle TYT'nin bütün 9. sınıf konuları bitmiştir. Bu hafta 10. sınıf konuları da bitiyor. Yani benim TYT ile alakalı sadece şey yapmam gereken bol bol soru çözmek. O kadar. Bir de AYT'nin 12. sınıf kısmı var. Biz 12. sınıfta okula ilerlemedik. Yani çok fazla ilerleyemedik. Eğer 12 sınıfındaki konuları biterse ben hocaları birlikte dinleyeceğim. Öyle bir kapatacağım. Neyse ben bayağı konuştum. O zaman derse geçelim.
Çalışmaya dönmek benim için çok iyi oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.